Evet, iyi akşamlar. Bugünkü sorunun çözümünü yapalım bir. Öncelikle bu akşam kandilinizi de kutlarım. Soruya cevap veren Meryem, Diyar, Zehra, Muhammed Kaplan, Müzeyyen, Nesrullah, Mikail ve Resul'e teşekkür ederim. Soruyu da doğrudan hemen hiçbir tüyo almadan cevaplayan Diyar oldu. Tek Diyar oldu. Normalde bu soruyu verip vermemekte tereddüt ettim. Kolay geldi bana. Ama demek ki vermem gerekiyormuş. Tekrar amaçlı. Tekrarlarda demek ki biraz sıkıntınız var. Lütfen konuları tekrar edin. Çünkü bu konu kolay bir konu. Bu soru da kolay bir soru. Sadece dikkat gerektiriyor. Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Bir deney yapılmış öğrenciler tarafından ve deneyde gözlemlediklerini tabloya not etmişler ve bu gözlemlere uygun bir davranış arıyoruz. Şimdi tabloda 0,1 pH değerinde asit ve 10 değerinde bir baz kullanılmış. Doğru mu? Artık bunları biliyorsunuz. Bir yandan tabii tekrar da yapıyoruz. Bir pH cetvelimiz vardı. 7 nötrdü. 7'den 0'a doğru gittikçe asit ve asitlik artıyordu. 7'den 14'e gittikçe de baz, bazlıkta yükseldikçe değer artıyordu demiştik, değil mi? Şimdi şuraya şeye bakalım, deneye bakalım. Demir parçaları atılmış çözeltilerin içine ve demir parçasının asitler tarafından, demir ve mermerin asit tarafından ne olduğunu, tahriş edildiğini, yani tepkimeye girdiğini görüyoruz. Ama bazılarda herhangi bir ne olmuyor, tepkime olmuyor. Zaten ben bunu dersten de biliyorum, değil mi? Asitler neleri tahriş ediyordu, yani aşındırıyordu. Metalleri, ki demir de bir metaldir, ve mermeri ne yapar demiştik? Aşındırır. Bununla tepkimeye giriyor yani. Bazılar ise cam ve porseleni aşındırır demiştik hatırlarsanız. Değil mi? Zaten bunu biliyorum. Aynı zamanda soru size bu bilgiyi vermiş. Uygun bir davranışın ne olmasını beklerim? Demirden ve mermerden yapılan bir maddeyi asitten uzak tutmalıyım, öyle değil mi? Çünkü asit ne yapıyor ona? Zarar veriyor. Sadece aradığım şey bu. Ya da mermer ve demirden yapılmış maddede baz kullanacağım. Şimdi sıvı el sabunlarını koymak için demirden yapılan sabunluk kullanmak demiş. Bakın, sıvı el sabunu nedir? Temizlik malzemeler hep baz demiştim. Sadece tuz ruhu hariç.
Baz demirden yapılan sabunluk kullanmak. Bu uygun bir davranış çünkü baz demire zarar vermiyor. Yine diğer şıklara bakalım. Mermer yüzeylerinin temizliğinde deterjan kullanmamak diyor. Bakın kullanmamak. Oysa ki deterjan baz temizlik malzemesi yine mermere zarar vermiyor. Kullanmamak gibi bir sıkıntım olamaz. Çünkü baz mermere zarar vermiyor. Bu uygun bir davranış olmaz gözlemlerime göre. Metal bardaklara konulan asitli içecekleri içmek. Bakın asit koydum. Neyin içine? Metal bardağın içine. Ve ben biliyorum ki demir parçasını yani metali asitler aşındırıyor. O zaman asitli içeceği metalin içine koymak bu gözlemlere göre uygun bir davranış olmaz. Mermer lavaboları tuz ruhu ile temizlemek. Tuz ruhumuz neydi hatırlıyor musunuz? Hidroklorik asitti. Hidroklorik asit yani asit mermeri aşındırmamış mıydı? Mermeri ne yapacağız? Asitten uzak tutacağız. Dolayısıyla mermer lavaboları tuz ruhu ile temizlemek yine uygun bir davranış nedir? Değildir. Dolayısıyla cevabımız A'ya çıktık. Bugün kandil. Berat kandilinizi de kutlarım bu vesileyle. Ve tekrar soruyu cevaplayan arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.